Merhaba, yine İstanbul Bilgi Üniversitesi Santral İstanbul Kampüsü'ndeyiz. Şimdi Deniz Say'la birlikte İstanbul Bilgi Üniversitesi'nin özel yetenek sınavıyla öğrenci alan bölümlerini ve bu sınavları konuşacağız. Hoş geldiniz Deniz Hanım.
Hoş bulduk.
Hangi özel yetenek bölümleri Bilgi'de var? Kısaca onlardan bahseder misiniz?
Tabii ki. Sahne ve gösteri sanatları yönetimi bölümümüz var. Özel yetenek sınavıyla alan. Görsel iletişim tasarımı var. İletişim Fakültesi'nin altında bu iki bölümde. Müzik bölümümüz var. Moda tasarımı bölümümüz var. Ve son olarak geçen sene ilk defa öğrenci aldığımız gastronomi ve mutfak sanatları bölümümüz var.
Peki bu bölümlere nasıl öğrenci alınıyor? Kabul şartları nasıl?
Bu bölümlere başvurmak için öncelikle YGS'ye girmesi gerekiyor öğrencinin. Bu ÖSYM'nin yaptığı üniversiteye geçiş için ilk aşamalı sınav. YGS'yi geçtikten sonra herhangi bir puan türünde 140 barajını geçmiş olması bizim için yeterli. YGS sonuç belgesiyle beraber ve bizim istediğimiz belgelerle beraber üniversitemize başvuruyor. Online başvuru formumuz var. Bu formu dolduruyor. Sonrasında da her bölümün uyguladığı özel yetenek sınavı sürecine giriyor aslında. Bu görsel iletişim tasarımda önce bir yazılı sınava giriyor öğrenci. Sonrasında da mülakata alınıyor. Moda tasarımında aynı şekilde bir çizim sınavına giriyor ve sonrasında mülakata alınıyor tekrardan. Sahne ve gösteri sanatları yönetimi bölümümüzde de aynı şekilde. Sadece o bölümümüzde şöyle bir farklılık var. O bölüm kendi içerisinde de ikiye ayrıldığı için sahne sanatları alanı ve sahne ve gösteri sanatları yönetimi olmak üzere. Sahne sanatları alanında okumak istiyorsa öğrenci o zaman bir performans göstermesi isteniyor. Ama sahne ve gösteri sanatları yönetimi bölümüne başvuruyorsa yazılı sınavdan sonra mülakata giriyor. Bunun dışında gastronomi ve mutfak sanatları bölümü o mülakatla direkt öğrenciyi alıyor. Teker teker her öğrenciyle birebir de hocalarımız mülakatlarını yapıyorlar. Tabii bu bölümlere başvururken öğrencilerden asıl istediğimiz portfolyoları varsa, bu alanda yaptıkları çalışmalar varsa bunları da getirmeleri. Özellikle müzik bölümü bu konuda portfolyoya da çok önem veriyor. Hem portfolyosunu istiyor hem yazılı sınav yapıyor ve sonrasında da mülakata alıyor öğrenciyi.
Peki uluslararası fırsatlar?
Aslında üniversitemiz genel olarak zaten uluslararası birçok fırsat sunuyor öğrencilere. Bu aynı zamanda özel yetenek bölümleri için de geçerli. Hem Erasmus'a gidebiliyorlar eğitim hayatları boyunca hem de Laureate değişim programlarımız var. Bunlardan yararlanabiliyorlar. Ama bunlara ek olarak moda tasarımı bölümü içerisinde bir NABA çift diploma programımız var. İtalya'daki NABA Üniversitesi ile yaptığımız. Bu program çerçevesinde öğrenci isterse ve başarılı bütün derslerini vermişse 3. sınıfta NABA'ya gidiyor. Bir sene boyunca İtalya'da eğitim alıyor. Buraya geldiğinde 4. sınıfı burada bitiriyor ve bitirirken hem NABA diplomasıyla hem de bilgi diplomasıyla mezun olmuş oluyor. Onun için de çok büyük bir artı oluyor.
Aynı şekilde buna benzer bir programımız gastronomi için var. Gastronomi mutfak sanatları için. Bunda da Amerika'daki Kendall College'da çalışıyoruz. Kendall College'da öğrenci isterse son sınıfını Kendall College'da eğitim alarak devam ediyor ve o da mezun olduğunda hem bilgi diplomasıyla hem de Kendall College diplomasıyla mezun olmuş oluyor.
Bu bölümlerde okurken öğrenmek, atölyeler ve staj gerçekten çok önemli. Peki bu imkanlar Bilgi'de ne derecede mevcut?
Dediğin gibi aslında özel yetenek sınavıyla öğrenci alan programlar genel olarak zaten pratiğe çok yönelten programlar ve öğrenci burada eğitim alırken hem akademik anlamda kendini geliştirmeli hem de pratik anlamda da aslında hayata kendini bir şekilde hazırlamalı. O yüzden bütün bu bölümlerimiz buna elverişli olanaklar sunuyor öğrenciye. Örneğin görsel iletişim tasarım kendilerine ait labları var öğrencilerin istedikleri zaman kullanabildikleri. Ya da müzik bölümüne ait çok iyi bir müzik stüdyomuz var. Son teknolojiyle yenilenmiş, gerçekten İstanbul'da bile az bulunan bir müzik stüdyosu. Bunun dışında moda tasarımının kendi atölyeleri var, öğrencilerin devamlı kullanabilecekleri. Sahne ve gösteri sanatları yönetiminin yine kendilerine ait alanları var. Aynı zamanda gastronomi ve mutfak sanatlarının bu sene, yani şu an inşaatı başlamış olan ve Eylül'e hazırlanacak olan çok güzel bir mutfağı olacak. Böylelikle öğrenciler hem deneyimleyerek öğrenecekler hem de akademisyenler tarafından akademik olarak da güçlü bir şekilde yetişmiş olacaklar. Bu sadece buradaki olanaklarla bitmiyor aslında. Bu derslerde özellikle alanlarında da uzman insanlarla bir araya geliyorlar. Derslere konuşmacı olarak bu kişileri davet ediyoruz ve böylelikle öğrenciler hem uzman kişilerle görüşmüş olup hem akademisyenlerden gerekli bilgileri alıp hem de kendi alanlarında özellikle mutfak gibi teknik olanaklarda da son derece iyi bir eğitim almış oluyorlar.
Peki son olarak başvurularla ilgili hatırlatmak istediğiniz bir şey var mı?
Öğrencilerin özellikle başvuru tarihlerini iyi değerlendirmeleri gerekiyor, iyi takip etmeleri gerekiyor. Bunun için bizim web sitemizden her zaman güncel bilgiye ulaşabilirler. Aynı zamanda sene içerisinde akademisyenlerimizle bir araya gelebilirler, kampüslerimizi ziyaret edebilirler. Aynı zamanda tadımlık dersler yapıyoruz biz sene içerisinde lise öğrencilerine yönelik. Bunların amacı da bu bölümlerin nasıl işlediğini görmeleri, neler yaptıklarını görmeleri için özellikle onlara katılmalarını da çok tavsiye ediyoruz. Ve sınav dönemi geldiğinde de böylelikle öğrenci hem bölümü tanımış oluyor, hem kabul şartlarını öğrenmiş oluyor ve böylelikle kendisini buna göre hazırlıyor aslında sınava gelmeden önce de. Sene içerisinde bizimle iletişimde olmaları hem call center'ımız aracılığıyla hem buradaki tadımlık dersleri kaçırmadan iletişimde olmalarını tavsiye ediyoruz.
Bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz Deniz Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Farklı konuklarla tekrar birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.